Evet, herkese Sinop'tan sevgiler, saygılar, günaydınlar. Mutlu bayramlar. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. YouTube kanalımdan size yine bir videoyla karşınızdayım. Evet, Sinop'un Karadeniz'in köylerine gidiyoruz. Bugün Sinop'un Türkeli ilçesine bağlı bir yerdeyiz. Denizi, kumsalı, ormanı, dağları, tepeleri güzel bir yer. Orada dokuz kilometre, on kilometre mesafede olan Alagöz Köyü'nü ziyaret edeceğiz. Alagöz Köyü'nün meydanında gezeceğiz. Arabamızda gezeceğiz. Sizlere köyün nasıl bir yer olduğunu, nasıl bir yerde konumlandığını göstereceğiz. Gelin hep birlikte izleyelim. Evet, Sinop'un oksijeni bol, masmavi deniziyle tepelerden harika bir manzarayla karşılıyor sizi Alagöz Köyü. Evet, Alagöz Köyü kışın sakin günlerini geçiriyor. Sakin bir yaşam sürüyor. Kışları pek hareket olmuyor ama yazları İstanbul'a ve yurt dışına Almanya, Hollanda, Fransa ve İsveç'e, İsviçre'ye verdiği göçle turistlerin, yani köyden göç edenlerin köylere gelmesiyle şenleniyor. Semaverde çaylar, piknikler, ormanda kebaplar, tantuniler, tas, saç kebap kavurmalar, teneke tavuklar, eğlenceli anlar geçiriliyor yazları. Yazları çok hareketli. Herkes yazın mutluluğunu, enerjisini yüzünde görebilmek mümkün. Gurbetten gelenler köylerine gelip sakin, güzel bir hayat geçirecekleri tatillerini yaşamak için geldikleri bir yer Alagöz Köyü. Her yaz olduğu gibi bu yazda iki bin yirmide bu yıl videoyu çekiyoruz sizler için. Önümüzdeki yıl farklı bir yıl olacak. Yine Alagözlüler yine gelecekler. Daha önce her yaz geldikleri gibi, yaz aylarında geldikleri gibi kestaneleriyle, fındıklarıyla, kirenleriyle, Yeşil doğası, yeşil doğası, masmavi deniziyle Alagöz Köyü sizleri bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum. Evet arkadaşlar, çok kaliteli bir çekim olmasa da en azından Alagöz nerede, Alagöz nasıl bir yer diye arkadaşlarınıza gösterebileceğiniz bir video oluşturdum. Bu yazıları geldiğinizde neler yaşadığınızı, neler yaptığınızı bu videoda kısaca özetlemiş oldum. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza izletebilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemli. Eksiklerimizi söyleyin. Güzel olan şeyleri söyleyin.
Mal hazır.
Evet. Ha. Aşçı yemeğin son halini çekmemizi istedi.
Tuncay yeğenim de gelsin. Telefon et.
Ya bırak Hamit, sen de çağırmadın çağırmadın, şimdi bir ayak yapma.
Ya ara yeğenimi.
Araymış. Çekmediğini biliyorsun burada.
Allah Allah. Ne telefon çekmiyor mu burada?
Çekmiyor.